bin dokuz yüz doksan ikide bir gün, Amerika Birleşik Devletleri'nin Michigan eyaletinde, bir adam güpegündüz iki banka soydu. Soyguncu maske takmamıştı. Yüzüne çorap geçirmemişti. Yüzünün tanınmasını engelleyecek bir tedbir almamıştı. Hatta banka şubesinden çıkmadan önce güvenlik kameralarına bakıp gülümsedi. Elbette polis soyguncuyu yakaladı. Soygundan sadece yirmi dört saat sonra soyguncu tutuklanmıştı. İlginçtir. Soyguncu kelepçelendiğinde şaşırdı. Ve soyguncu, ama ben yüzüme limon suyu sürdüm, diye de söylendi. Görünüşe göre, banka soyguncusu, yüzüne limon suyunu sürmenin, bankanın güvenlik kameralarına görünmez olmasını sağlayacağını düşünüyordu. Ve bunu sadece düşünmekle kalmadı, bundan oldukça emindi. Soyguncunun basit mantığı buydu. Limon suyunun kimyasal özellikleri görünmez mürekkepte kullanıldığından. Soyguncuya göre, yüzüne sürdüğü limon suyu sayesinde bankanın güvenlik kameraları onun yüzünü kaydedemeyecekti. Bu açıkça tamamen aptalca bir düşünme şekliydi. Fakat ilginç olan şu ki, polis ona soygunun kamera görüntüsünü gösterdikten sonra bile, soyguncu limon suyunun işe yaramadığına gerçekten şaşırmıştı. Soyguncu, görüntülerin sahte olduğunu düşündü. Polis, bu adamın deli olmadığını veya uyuşturucu bağımlısı olmadığını, sadece son derece yanlış bilgilendirildiğini keşfetti. Komik soygun, Dunning ve Kruger adlı iki sosyal psikoloğu çalışmaya davet etmiş oldu. Bu fenomeni daha ciddi incelemeye karar verdiler. Özellikle onları en çok ilgilendiren şey, bu soyguncunun limon suyunda ısrarcı olmasıydı. Bu ısrar soyguncuyu, güvenlik kameralarından sadece limon suyuyla kaçabileceğine inandırmıştı. Dunning Kruger etkisi neden önemlidir? Dunning Kruger etkisi, en yetkin kişilerin yeteneklerini hafife alma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Fakat daha da önemlisi, bu etki, vasıfsız veya yetersiz insanların yeteneklerini abartma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Bu hali araştırmak için bir grup lisans öğrencisini birkaç kategoride testler ile incelediler. Dil bilgisi, yazı, mantıksal akıl yürütme ve mizah anlayışı gibi alanlarda. Test puanlarını öğrendikten sonra, her öğrenciden genel puanını ve diğer öğrencilere kıyasla puanının göreceli sıralamasını tahmin etmesini istediler. Bu, Dunning ve Kruger'in büyüleyici bir şey keşfettiği andır. Bu bilişsel görevlerde en düşük puanı alan öğrencilerin her zaman ne kadar iyi yaptıklarını abarttıklarını fark ettiler.
Hem de az buz değil. Bu öğrenciler fazlasıyla abartıyorlardı. Bu öğrenciler ortalamanın üzerinde puan aldıklarını düşünürken aslında puanları çok düşüktü. Yani bu öğrenciler sadece bu alanlarda yetersiz veya daha az yetenekli değildi, aynı zamanda. Onlar ne kadar kötü olduklarını bile bilmiyordu. En yüksek puanı alan öğrenciler ise yeteneklerini daha doğru algıladılar, ancak farklı bir hata yaptılar. Paradoksal olarak, en yüksek puan alan öğrenciler kendi performanslarını hafife aldılar. Testte ortalamadan daha iyi olduklarını biliyorlardı. Ama kendilerine kolay gelen bu testin herkes için kolay olduğunu varsaydılar. Yeteneklerinin en yüksek yüzdede olduğunu ise bilmiyorlardı. Bugün bu fenomen, Dunning Kruger etkisi olarak bilinir. Esasen, düşük yetenekli insanlar sahip olduklarını düşündükleri becerilere sahip değildirler. Yetersiz öz farkındalıkları, yeteneklerini abartmalarına yol açar. Bu grafikte ne demek istediğimi açıkça görebilirsiniz. Dunning Kruger etkisine göre, herhangi bir beceri veya bilgiye sahip olmak, genellikle büyük bir güvene sebep olur. Ancak bu belirli konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olduğunuzda, o güven düşer. Ortalamanın üzerinde bir beceriye ulaşmaya başladığınızda ise, belirli bir konu hakkındaki özgüveniniz yeniden toplanmaya başlar. Popüler inanışın aksine, bu sadece bilişsel görevlerle sınırlı değildir. Hangi özel beceriyi seçtiğimizin önemi yok gibi görünüyor. Bir kişi, herhangi bir faaliyet hakkında ne kadar az şey bilirse, becerilerini veya bilgilerini abartma olasılığı o kadar yüksektir. Yetenek Sizsiniz ve benzeri yarışmalarda Dunning Kruger etkisi gözlemlenebiliyor. Seçmeler genellikle çeşitli iyi ve kötü şarkıcılarla doludur. Kötü olanlar, gerçekte ne kadar kötü olduklarını neredeyse asla anlamazlar. Bu yüzden reddedildiklerinde gerçekten hayal kırıklığına uğrarlar. İşin gerçeği, kendimizi doğru bir şekilde değerlendirme konusunda pek iyi değiliz. Aslında insanların çoğu, ortalamadan daha iyi olduklarına inanıyor. İnsanların yüzde seksen beşi çoğunluktan daha iyi otomobil sürdüğünü düşünüyor. Ve hatta yaşlı insanlar, kendilerini en iyi sürücüler arasında gösteriyor. Daha ilginç bir örnek, profesörlerin yüzde doksanından fazlasının meslektaşlarına kıyasla daha iyi olduklarını varsaymalarıdır. Kendimizi diğerlerinden daha iyi görüyoruz. Hem de matematik yasalarını ihlal edecek derecede iyi.
Ama neden? Neden daha az yetenekli olmak, yeteneklerinize daha fazla güvenmenizi sağlar? Bunun nasıl olduğunu görselleştirmenize yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu Murat. Amatör bir balıkçı. Ve bu kutu, onun balıkçılık hakkında ne kadar şey bildiğini temsil ediyor. Murat, balıkçılık alanının ne kadar büyük olduğunu ve konu hakkında bildiği ne çok şey olduğunu düşünüyor. Bu mantıkla, kendine göre kolayca tüm balıkçılar arasında en üst yetenek diliminde yer alıyor. Ama diyelim ki Murat, profesyonel bir balıkçı olan Zafer ile tanışıyor. Zafer usta bir balıkçı ama daha öğrenecek çok şeyi var. Zafer, balıkçılık hakkında çok şey biliyor. Ama Zafer, ayrıca alanın çok daha büyük olduğunu ve bu konuda bilinmesi gereken çok şey olduğunu da biliyor. Zafer, konu hakkında daha bilgili olduğu için, keşfetmesi gereken, gri bir alanın var olduğunu da anlıyor. Ancak Murat böyle düşünmez. O, her şeyi bildiğini düşünür. Şimdi Murat'ın yeteneğine neden bu kadar güvendiğini anlayabilirsiniz. Ne kadarını bilmediği hakkında hiçbir fikri yok. Konu hakkında çok az bilgisi olduğu için, söz konusu alanın bundan çok daha kapsamlı olduğunu bilmiyor. Ve neyi bilmediğini bilmediği için, balıkçılık hakkında yüzde doksan bilgiye sahip olduğunu düşünüyor. Zafer gibi ustalar ise, ne kadar bilgili olduklarının farkında olma eğilimindedir. Ancak genellikle farklı bir hata yaparlar. Diğer herkesin de bilgili olduğunu varsayarlar. Çünkü çoğunlukla diğer insanlara fazla güven duyarlar. Usta balıkçı Zafer, alanın yalnızca yüzde yetmişini bildiğinin farkındadır. Ama Zafer, Murat gibi biriyle tanışırsa, kendini küçümserdi. Çünkü yüzde doksan yüzde yetmişten daha iyidir. Hepimiz Dunning Kruger etkisine duyarlıyız. Peki ama kendimizi ona yem olmaktan nasıl koruyabiliriz? Cevap şu ki, kendinizi olabildiğince eğitmeye çalışmalısınız. Sonuçta her şeyi bilmeniz beklenmiyor. Her zaman haklı olduğunu düşünmek, aptallığın açık bir işaretidir. Görünüşe göre, daha fazla bilgiye sahip oldukça, gerçekte ne kadar az şey bildiğinizi anlarsınız. Başka bir deyişle, belirli bir konu hakkında ne kadar çok şey bilirseniz, çalıştığınız alanın ne kadar karmaşık, keşfedilmemiş ve kapsamlı olduğunu o kadar çok anlarsınız. Ve henüz anlamadığınız veya bilmediğiniz kaç şey olduğunu da. Bir şeyi ne kadar çok çalışırsak, onun hakkında o kadar az şey bilmemiz, güzel bir paradokstur.
Öte yandan, herhangi bir şeyi yüzeysel olarak bilen insanlar, sadece bildikleriyle yetinirlerse, hala ne kadar öğrenmeleri gerektiğini asla bilemezler. Dunning-Kruger deneyinde, vasıfsız veya yetersiz öğrenciler, sahip olmadıkları beceriler konusunda minimum eğitim aldıktan sonra, test sonuçlarını doğru bir şekilde tahmin etme yeteneklerini geliştirdiler. Usta birinin, öğrenmeniz gerekenleri size göstermesi yararlıdır. Bu yüzden, bir dahaki sefere, bir şey hakkında çok şey bildiğinizden emin olduğunuzda, konuya olabildiğince yakından bakın. Neyi bilmediğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Dunning-Kruger etkisi altında olup olmadığını nasıl anlarsın? Etki altındaki insanlar, kendi beceri seviyelerini abartma eğilimindedirler. Başka insanların beceri seviyesini de anlayamazlar. Kendi yetersizliklerinin ne kadar ağır olduğunu da anlayamazlar. Önce beceri eksikliklerinizin farkına varın ve kabul edin. Kendinizi önemli ölçüde iyileştirebilir ve eğitebilirsiniz. Peki Dunning-Kruger etkisine neden olan şey nedir? Güven hissidir. Günümüzde hiç kimse bilmiyorum diyecek kadar cesur değil. Güven duyulma o kadar değerlidir ki, birçok insan yetersiz görünme ve kaybetme riskini almaktansa, zeki ya da yetenekli gibi davranmayı tercih eder. Akıllı insanlar bile Dunning-Kruger etkisi altında olabilirler. Çünkü zekaya sahip olmak, belirli bir beceriyi öğrenmek ve geliştirmek de aynı şey değildir. Birçok kişi, belirli bir alandaki deneyimlerinin ve becerilerinin diğerine aktarılabilir olduğuna inanır. Bu genellikle abartılmış bir kabuldür. Son olarak, şu soruya kısaca bakalım. İnsanlar neden yetkinliklerini abartıyor? Kendini abartma bir başka aşırı güven türüdür. Birinin kendi becerileriyle bu becerilere ilişkin algıları arasındaki tutarsızlığı ifade eder. Kendini abartan insanlar, genellikle zararlı sonuçları olan bir düşünme şekline sahip olmaya başlarlar. Birisi yeteneklerini abartırsa, tehlikeli riskler alabilir ve kendisini sakatlanma noktasına iten sporcularda görüldüğü şekilde davranır. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.